Herkese merhabalar. Videomu ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı kolay ve liflerinizin kenarlarında, battaniye yapımlarınızın kenarlarında dahi kullanabileceğiniz bu şekilde bir lif kenar oyası anlatmaya çalışacağım. Benim böyle bir lifim vardı. Ben yaptım, tamamladım. Aslında kenar oyası mor. Hani böyle koyu renk olan böyle eflatun bir renkle ördüm. Ben onunla devam edeceğim. Ama hani şeyde videoda pek görünmez diye beyaz renkle size örneği göstereceğim. Daha sonra ben kendim tekrar bu oyayı mor olarak devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir ayarımızı yapalım. Sizlere nasıl yapılır kenar oyası çeşidini göstereyim. Şimdi ben buraya bunu bir sabitleyeyim. Farz edelim ki yeni başlayacağız. İki tane zincir çekeceğiz aralarda ama şimdi sıfırdan başladığımızı farz edelim. Fıstık gözüne batarak bir tane dörtlü fıstık yaptım. İleri göze yine bir tane daha dörtlü fıstık yapıyorum. Tığımdaki iki tane açık fıstığı bir toparlayıp kapattım. Bir zincir çektim. İki zincir daha ekledim. Toplamda üç zincirim oldu. Tepe noktasına yine bir tane dörtlü fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım. üç zincir çekip dibine sabitledim. iki zincir çekip tığımın üzerine aldım. Şurada en son işlem yapmış olduğumuz yere tekrar batarak yine burada bir dörtlü, ileri noktaya bir tane daha dörtlü fıstık yaptım. İkisini bir toparlayıp kapattım. üç zincir çektim. Tepesine yine bir tane dörtlü fıstık yaptım. Toparlayıp kapattım. üç zincir çekip dibine sabitledim. Yine iki zincir çektim. Önce dibine bir dörtlü fıstık, sonra ileri noktaya bir tane dörtlü fıstık yapıyorum. İki tane açık fıstığı bir kapatıyorum. Toparlayıp üç zincir çekip tepe noktasına dörtlü bir fıstık yaptım. Tekrar üç zincir çektim ve dibine sabitledim. iki zincir çektim ve tekrarında tekrar eden bir lif kenar örneği arkadaşlar. Şöyle size sabitleyeyim.
Yapımı da çok kolay ve birçok yerde kullanabileceğiniz bir kenar oyası çalışması. Birçok yani yapmış olduğunuz bütün lifleri kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi kenarlarına kullanabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Lif kenar oyası göstermek istedim bu videomda sizlere. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup desteğinizi verirseniz memnun olurum. Zil butonunu aktif hale getirirseniz güncel videolarımdan herkesle birlikte haberdar olmuş olursunuz. Şimdiden yapacak ve çalışacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.